Hz. Abbas radıyallahu anh 568 yılında Mekke'de dünyaya geldi. Babası Abdülmuttalip, annesi Nuteyle'dir. Hazreti Abbas uzun boylu, beyaz tenli, gür sesliydi. Hazreti Abbas 3 evlilik yaptı. Bu hanımlarından 10 erkek, 3 kız olmak üzere 13 çocuğu oldu. Oğlu Abdullah meşhur sahabelerden İbn Abbas radıyallahu anh'tır. Hazreti Abbas'ın hanımı Lübabe binti Haris, Peygamber aleyhisselamın hanımı Hazreti Meymune'nin kız kardeşi olduğundan Hazreti Abbas hem Peygamber Efendimizle hem de Hazreti Hamza ile bacanaktı. Peygamber aleyhisselamla arasında çok yaş farkı olmadığından çocukluğu birlikte geçti. Hazreti Abbas bir gün dışarıda oyun oynarken kayboldu. Annesi her tarafı aradı fakat bir türlü onu bulamadı. Eğer Abbas'ımı bulursam Kabe'yi ipek kumaşla süsleyeceğim diye adakta bulundu. Sonunda Hazreti Abbas çıka geldi. Annesi Nuteyle de verdiği sözü yerine getirerek Kabe'yi ipek kumaşla kapladı. Kabe'ye ipek kumaş tarihte ilk defa Hazreti Abbas'ın annesi tarafından örtülmüş oldu. Hazreti Abbas Mekke'nin en zenginleri arasındaydı. Daha genç yaşta ticarete başladı ve kardeşleri arasında en zengin o oldu. Maddi durumunun iyi olmasından ötürü cahiliye döneminde Kabe'yi ziyarete gelen hacılara su dağıtma ve onlara ziyafet verme görevini abisi Ebu Talip'ten devraldı. Hazreti Abbas çok cömertti. Fakir fukarayı sevindirmeyi çok severdi. Özellikle köle satın alıp azat etmekten çok memnun olurdu. Yakın akrabayı ziyaret edip onların haklarını gözetmeye çok dikkat ederdi. Allah Resulü aleyhisselam İslamiyet'i ilk tebliğ etmeye başladığı yıllarda Hazreti Abbas ne iman etti ne de karşı koydu. Hanımı Ümmül Fazıl'la oğlu İbn Abbas'ın Müslüman olmalarına da karşı çıkmadı. Nübüvvetin 13. senesi 622 yılında ikisi kadın 75 kişiden oluşan Medineli Müslümanlarla Peygamber aleyhisselam Mekke'ye yaklaşık 3 kilometre mesafedeki Akabe mevkiinde buluştu.
Hazreti Abbas henüz Müslüman olmamasına rağmen amcalık duygusu ve akrabalık bağı olduğundan Peygamber aleyhisselamı gözetip kolluyordu ve Allah Resulü aleyhisselam ikinci Akabe buluşmasına amcası Hazreti Abbas'la birlikte geldi. Hazreti Abbas Akabe biatında orada bulunanlara hitaben, "Ey Medineliler! Bu kardeşimin oğludur. İnsanlar içinde en çok sevdiğim odur. Biz onu ona inanmayan kimselerden koruduk. Korumaya da devam edeceğiz. O bizim aramızda izzet ve şerefiyle korunmuş olarak yaşamaktadır. Onu Medine'ye davet ediyorsunuz. Ancak onu koruyabilecekseniz memleketinize götürünüz. Şayet onu himaye edeceğinizden emin değilseniz bu teşebbüsünüzden vazgeçiniz" dedi. Buna karşılık Medineli Müslümanlar, "Biz Allah Resulü'nü malımız ve canımız pahasına koruyacağız. Biz bu sözümüzde sadığız" dediler ve Resulullah Efendimiz'e biat ettiler. Hazreti Abbas radıyallahu anh müşriklerin baskısıyla Bedir Savaşı'nda müşriklerin safında yer aldı. Resulullah aleyhisselam bütün sahabelere Abbas'la her kim karşılaşırsa sakın onu öldürmesin. Çünkü o müşriklerin zoruyla yurdundan gönülsüz çıkmıştır buyurdu. Hazreti Abbas Bedir Savaşı'nda esir alındı. Peygamber aleyhisselam amcasına, "Ey Abbas! Kendin, kardeşinin oğlu Akil ve Nevfel için kurtuluş akçesi öde. Çünkü sen zenginsin" buyurdu. Akil, Ebu Talib'in oğlu, Nevfel ise Peygamber aleyhisselamın peygamberliğinden önce vefat etmiş olan amcası Haris'in oğludur. Bunun üzerine Hazreti Abbas, "Ya Resulallah, ben Müslümanım, Kureyşliler beni zorla Bedir'e getirdiler" dedi. Peygamber aleyhisselamsa, "Senin Müslümanlığını Allahu Teala bilir. Doğru söylüyorsan Allah sana elbette onun ecrini verir. Fakat senin halin görünüş itibariyle aleyhimizedir" dedi. Bunun için sen kurtuluş akçesi ödemelisin dedi. Hazreti Abbas, "Ya Resulallah, yanımdaki 800 dirhemden başka malım yoktur" deyince Allah Resulü, "Ya Abbas, altınlar nerede?" diye sordu. Hazreti Abbas şaşırdı ve "Hangi altınlar?" dedi.
Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, hani sen Medine'den çıkacağın gün hanımın Ümmül Fadıl'a verdiğin altınlar, onları verirken yanınızda sizden başka kimse yoktu. Sen Ümmül Fadıl'a bu seferde başıma ne geleceğini bilmiyorum. Eğer bir felaket gelir de dönmezsem şu kadarı senin, şu kadarı Fadıl'ın, şu kadarı Abdullah'ın, şu kadarı Ubeydullah'ın, şu kadarı da Kusem'indir dediğin altınlar deyince Hazreti Abbas'ın şaşkınlığı iyice arttı. Peygamber aleyhisselam altınlar hakkında bu kadar detaylı bir şekilde bilgi verince Hazreti Abbas şaşırmış bir vaziyette Allah'a yemin ederim ki ben bu altınları hanımıma verirken yanımızda kimse yoktu. Bunları sen nereden biliyorsun dedi. Peygamber aleyhisselam Allahu Teala haber verdi buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Abbas hemen kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu. Hazreti Abbas Müslüman olunca Resulullah aleyhisselam onu Mekke'de görevlendirdi. Orada çok mühim vazifeler gördü. Mekke'de bütün olup bitenleri Resulullah'a ulaştırır, Mekke'nin fethine yönelik de bilgiler verirdi. Bir zaman sonra Peygamber Efendimizin hasretine dayanamayıp Medine'ye gelmek istediğini mektupla bildirdiğinde Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: Senin bulunduğun yerdeki cihadın daha güzel ve faydalıdır. Allah Celle Celaluhu benimle peygamberliği sona erdirdiği gibi seninle de hicreti sona erdirecektir dedi ve Mekke'de kalmasını söyledi. Hazreti Abbas, Mekke'nin fethi için yapılan hazırlıkların son aşamada olduğunu haber alınca artık Mekke'de kalmayı lüzumlu bulmayıp fetihten az bir zaman önce Medine'ye hicret için yola çıktı. Zülhuleyfe mevkiinde Resulullah'a kavuştu. Ailesini Medine'ye gönderip kendisi Mekke'nin fethinde Peygamber Efendimizin yanında bulundu. Peygamber Efendimiz ona, "Ey Abbas, ben peygamberlerin sonuncusu olduğum gibi sen de muhacirlerin sonuncususun" buyurdu. Peygamber Efendimiz Hazreti Abbas'a hitap ettiğinde "Ey Resulullah'ın amcası" derdi. Hazreti Abbas bu hitaptan çok hoşlanırdı. Kendisine sen mi büyüksün, Resulullah mı diye soranlara Hazreti Abbas yaşı Allah Resulü'nden büyük olmasına rağmen edep ve hürmetinden Resulullah'tan büyüğüm demeye dili varmazdı. O benden büyük, bense ondan yaşlıyım cevabını verirdi.
Mekke'nin fethinden sonra Peygamber aleyhisselamın yanında Huneyn Savaşı'na katıldı. Yaklaşık 12.000 kişiden oluşan İslam ordusu sabaha karşı henüz gün doğmadan geniş bir vadiden aşağı indiği sırada düşman birlikleri önceden o bölgeye gelip vadinin her iki yanında gizlenerek pusu kurduğundan ansızın saldırmaya başladılar. Sahabeler henüz ne olduğunu anlayamadan bir anda ortalık karıştı. Müslümanların bocalayıp dağıldığı anda Resul-i Ekrem Efendimiz dağılan orduya hitaben, "Ey insanlar! Nereye gidiyorsunuz? Bana geliniz. Ben Abdullah'ın oğlu Muhammed'im" diye seslendi. Peygamberimizin etrafında çok az kişi kalmıştı. Onlardan biri de amcası Hazreti Abbas'tı. Sevgili Peygamberimiz amcası Hazreti Abbas'a, "Ey Abbas, sen onlara, ey Ensar topluluğu, ey biat edenler" diyerek seslen buyurdu. O da gür sesiyle dağılan insanlara seslendi. Kısa sürede ordu yeniden toparlandı. Şiddetli çarpışmalar oldu. Düşman askerlerinin çoğu öldürüldü ve büyük bir zafer kazanıldı. Allah Resulü Aleyhisselam 632 yılında ashabıyla birlikte veda haccını yaptı ve sonrasında Peygamber Efendimiz veda hutbesi sırasında sevgili amcası Hazreti Abbas'tan bahsetti. Faizin yasak olduğunu, ilk kaldırdığı faizin amcası Hazreti Abbas'ın faizi olduğunu söyledi. Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında hicretin 18. senesinde kuraklık ve kıtlık bütün Arap Yarımadası'nı kasıp kavuruyordu. Bütün canlılar susuzluktan kıvranıyordu. Hazreti Ömer yanına Peygamber Aleyhisselam'ın amcası Hazreti Abbas radıyallahu anh'ı alarak yağmur duasına çıktı ve "Allah'ım, Peygamberin aramızdayken onu vesile kılıyorduk. Allah'ım, bugün peygamberinin amcasını vesile kılıyor ve yağmur istiyoruz. Bizden rahmetini esirgeme" dedikten sonra Hazreti Abbas da şöyle duada bulundu. Yüce Rabbim, çocuklar iyice güç ve kuvvetten kesildi. Yaşlılar iğne ipliğe döndü. Bu zayıf kullarının imdadına yetiş. Merhamet ve yardımını esirgeme. Resulüne olan yakınlığımdan dolayı bana tutunup sana yalvarıyorlar. Yağmur ver ya Rabbi diye dua etti.
Allahu Teala bu yakarışları kabul etti ve yağmur başladı. İlahi rahmet yağmur damlaları halinde yeryüzüne indi. Hazreti Abbas radıyallahu anh 3 halife zamanında da yaşadı. Ömrünün sonlarına doğru gözleri ama oldu. 653 yılında Medine'de vefat etti. Cenaze namazını o devrin halifesi Hazreti Osman kıldırdı. Buhari ve Müslim'de Hazreti Abbas'tan 35 hadis rivayet edilmektedir. Hazreti Abbas'ın oğlu İbn Abbas'ın soyundan gelenler sonradan Abbasiler Devleti'ni kurdular. Allah'ın selamı Resulünün, Ehli Beytinin ve ashabının üzerine olsun.